Kadir Gecesi aslında Kur'an'ın doğum günüdür. Kur'an'ın doğum günü kutlaması. Biz bugün sembolik olarak buradayız. Belli bir gün ise Kur'an'ın, vahyin ilk alındığı gündür o. İlk alındığı gece, gece vaktiydi.
Evet.
Hira'da Allah Resulü Hira'daydı. Yani toplumdan ayrışmıştı, bıkmıştı adeta. Sosyal bir yaraydı ve bu yaraya çözüm üretmeye çalışıyor ama bir türlü bir kaba kurtaramıyordu. Yani nasıl olacak? Bu insan niye böyle? Yani işte yaratılışı düşünüyordu. Peki ilk vahiy indi. Odur işte. Allah Resulü bu geceyi bize niye söylemedi?
Bilmiyor muydu?
O değildi de ondan.
Evet.
Bu Kur'an'ın kastettiği o değildi de ondan. Kur'an'ın bize gece diye sunduğu o değildi. Bilmez olur mu? yirmi birinde diyen rivayetler var. yirmi üçünde diyen rivayetler var. yirmi yedisinde diyen, yirmi dokuzunda diyen rivayetler var. Ramazan'ın tümünde arayın diyen rivayetler var. Evet.
Peki zamana ve mekana nasıl değer katıyor Allah? Yani bin aydan hayırlı derken o zamana o bir değer katmış olmuyor mu?
Hayır, olmuyor.
Çünkü zaman bir nesne. Yani
Olmuyor. Eğer o zamana değer katsaydı bize o zamanı söylemesi lazımdı.
o zaman
İşte öyle anlaşıldığı için kadir beklemek diye bir e, garabet var. Yani milli piyango haram, dini piyango helal. Böyle bir şey oluyor mu? Gece içinde bir an varmış, ona denk geldin mi vuruyormuş. Yani tam bul karayı, al parayı. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Bu, bu dinin ruhuna aykırı. Allah Resulü'nün hayatında böyle bir şey görmüyoruz zaten. Peki nedir bu o zaman? Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğuna siz karar vereceksiniz. Nasıl karar vereceksiniz? Vahiy ile buluştuğunuz, vahyin herhangi bir pasajıyla buluştuğunuz, onu zihin dünyanıza, yani duhulü şey fi alemil mudrikat. Bu inzal kelimesinin e, karşılığıdır, Arapça karşılığı. Efendim, bir şeyin idrak edilebilirler alemine inmesi. İnzal budur.